Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, İletişim Başkanlığı'nca Ankara'da düzenlenen Kriz İletişimi Çalıştayına katıldı.
Bu noktada özel bir başlık açmak istiyorum İletişim Başkanlığımıza. Bu konudaki en büyük destekçimiz oldular. Bizim doğruyu anlatmak ve dezenformasyonla mücadelemizde kaldı ki böyle bir birim var. E, bu mücadele bizim için hayati derecede önemliydi. Buradan kendilerine hasreten teşekkür ediyorum.
Bakan Yumaklı, doğru bilgiye ulaşmanın ve dezenformasyonla mücadelenin önemini vurguladı.
Bu dezenformasyonun yıkıcı etkilerini düşündüğünüzde hızlı müdahale, doğru bilgilendirme her şeyin önüne geçmiş oluyor.
Yumaklı, videolarla dezenformasyona örnekler verdi.
Bu videoda bir çiftçinin yapmayacağım artık bu işi, bırakıyorumu görmüştük görüntüler eşliğinde.
Çiftçilik hayatına son verdim artık. Bu sene son senem. Bu sene de Allah utandırmadan başarıp teslim edersem.
Bunun bir ikinci versiyonu gelecek şimdi. on milyon görüntü aldığını tekrar belirtmiş olalım.
Kaldır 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 kaldır. Çek durmayı. Çek çek çek. Yavrum seni burada felaket yer götürüyor ha.
Gerçek bu. Öyle bir çiftçi yok. Öyle bir serzeniş yok. Ama yalan var. Gıda arz güvenliği konusu son derece önemli. Ülkelerin milli güvenlik meselelerinin üst sıralarında gıda arz güvenliği. Bunu en iyi yapan ülkelerden birisiyiz. Ama on milyon görüntü alan bir yalana kurban edilmeye çalışılıyor.
Belgrad Ormanı ile ilgili söylentilere de değinen Bakan Yumaklı, Belgrad Ormanı'na çivi çakılmasına müsaade etmeyeceğiz dedi.
Diyoruz ki burası birinci derecede sit alanı. Türkiye'nin göz bebeği bir yer. Bunu yapılaşmaya açamazsınız. Yok hayır, biz karar verdik, siz açacaksınız. Bir kez daha anladıkları gibi söyleyelim. Belgrad Ormanı'na çivi çakılmasına müsaade etmeyeceğiz. Eğer bu ise cevap, bunu da buradan vermiş olalım.